Gölgeyi etkileyen faktörlere bakalım şimdi. Gölgeyi etkileyen faktörler: ışık kaynağının saydam olmayan cisme olan uzaklığı etkiler, değil mi? Eğer ben ışık kaynağını saydam olmayan cisimden uzaklaştırırsam gölge boyu ne olur? Bakın uzak, şunu sabit tutalım. Uzaklaştırıyorum bakın. Gölgenin boyu ne oldu? Gölgenin boyu azaldı. De, değil mi? Işık kaynağını opak maddeye, ışığı geçirmeyen maddeye yaklaştırırsam ne olur? Gölgenin boyu ne oldu çocuklar?
Çoğaldı.
Arttı. Gölgenin boyu arttı. Evet, yine aynı şekilde bunu opak maddeyi ışık kaynağına yaklaştırıp uzaklaştırırsam da geçerli olur. Opak maddeyi ışık kaynağına yaklaştırırsam gölgenin boyu ne oldu? Opak maddeyi ışık kaynağına yaklaştırırsam gölgenin boyu ne oldu? Arttı, büyüdü. Peki opak maddeyi ışık kaynağından uzaklaştırırsam gölgenin boyu ne olur? Azalır. Harikasınız çocuklar. Şimdi perde için yapalım bunu. Perdeyi opak maddeden uzaklaştırırsam gölgenin boyu ne olur? Büyür. Peki perdeyi opak maddeye yaklaştırırsam gölgenin boyu ne olur? Küçülür. Evet, gördüğünüz gibi küçüldü.